Saygıdeğer meslektaşlarım, Fatih Sultan Mehmet'in kadıyı satın aldığın gün adalet ölür, adaleti öldürdüğün gün devlet de ölür ve Hazreti Ömer'in düzenin esası adalettir sözleriyle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Öncelikle Birlik Merkez Yönetim Kurulu tarafından, sonrasında birinci Bölge İstanbul Optisyen Gözlükçüler Odası'nın gerçekleştirmiş olduğu Mali Genel Kurul gündemine taşınan Anayasa Mahkemesi tarafından verilen iptal kararının dokuz ay sonra yürürlüğe gireceği ve bu doğrultuda yönetmeliğin yürürlükte olduğu, yönetmelikle belirlenmiş olan bin dört yüz altı T L aidat bedellerinin ödemelerini yapacaksınız çağrısı ve genel kurul sonrasında oda tarafından üyelere avukat marifetiyle gönderilen tebligatlarda otuz gün içerisinde aidat ödemelerinin yapılmasını, aksi takdirde yasal işlemlerin başlatılacağının bildirilmesi üzerine tarafından bu açıklamayı yapma gerekliliği doğmuştur. Saygıdeğer meslektaşlarım, Geçici Birlik Merkez Yönetim Kurulu'nca hazırlanan yirmi dört Mayıs iki bin on dokuz tarihinde otuz bin yedi yüz seksen üç sayı ile resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren Türk Optisyen Gözlükçüler Birliği Yönetmeliği'nin elli birinci maddesiyle belirlenen aidat konusunun daha da anlaşılır olması açısından tüm detaylarıyla birlikte bir kez daha açıklık getirmek istiyorum. Aidat bedellerinin tespiti beş bin yüz doksan üç sayılı optisyenlik hakkında kanuna ilave edilen geçici dört maddesinin üçüncü fıkrasının ikinci cümlesi aynen şöyledir. yirmi beş bir bin dokuz yüz elli altı tarih altmış altı kırk üç sayılı Türk Eczacılar Birliği Kanunu'nun mali, idari ve disipline ait hükümleri kıyasen uygulanır denmektedir. Ancak maalesef bu amir kanun hükmüne muhalefet edilmiş ve uygulanmamıştır. altmış altı kırk üç sayılı Türk Eczacılar Birliği yasasının elli beşinci maddesinde yer alan oda giriş aidatı, odaya kaydolacak her eczacının ödeyeceği aidattır. Miktarı beş yüz rakamının kayıt tarihinde devlet memurları aylıklarının hesaplanmasına esas olmak üzere yürürlükte olan katsayı ile çarpımı suretiyle bulunacak tutardır denmektedir. Yıllara ait memur maaş katsayısı rakamlarına baktığımızda iki bin on dokuz yılında sıfır virgül yüz otuz bin beş yüz doksan yedi, iki bin yirmi yılında sıfır virgül yüz kırk altı bin sıfır altmış bir ve iki bin yirmi bir yılında sıfır virgül yüz altmış beş bin yetmiş sekizdir. Bu kapsamda oda aidatlarının iki bin on dokuz yılında altmış beş lira, iki bin yirmi yılında yetmiş üç lira, iki bin yirmi bir yılında ise seksen iki liradır.
Türk Optisyen Gözlükçüler Birliği yönetmeliğine baktığımızda şurayı dikkatlice bir kez daha vurgulamak istiyorum. Odaların altmış altı kırk üç sayılı kanunun elli beşinci maddesi hükümleri göz önünde bulundurularak belirlenen gelirleri şunlardır denmektedir. Odaya giriş aidatı, odaya kaydolacak her meslek mensubunun ödeyeceği aidattır. Aidatın miktarı beş yüz rakamının kayıt tarihinde devlet memurları aylıklarının hesaplanmasına esas olmak üzere yürürlükte olan kat sayılar toplamı ile çarpılması suretiyle bulunacak tutardaki Türk lirası kadar meblağdır denilmektedir. Uygulanması gereken aslında memur maaş katsayısı iki bin yirmi bir yılı için sıfır virgül yüz altmış beş bin yedi yüz seksen altı çarpı beş yüz seksen iki liradır. Biz yaparız, olur uygulamasına baktığımızda memur maaş katsayısı, taban aylık katsayısı, yan ödeme katsayısı ve katsayıların toplamını topladığımızda iki virgül sekiz yüz on üç bin iki yüz yetmiş dokuz çarpı beş yüz bir milyon dört yüz altı virgül altmış dört T L. Doğrusunu belirtmek gerekirse yönetmeliğin ilk başında yazdığı gibi altmış altı kırk üç göz önünde bulundurulmamıştır. Göz önünde bulundurulan ve olan usulsüz hesaplamadır. Bunun üzerine ben de yönetmelik yürürlüğe girdiği tarihte yaptığım açıklamada kanunun kıyasen uygulanmadığını, bu hesaplama yönteminin adil olmadığını, en azından beş yüz T L bir bedelle üyelerin kayıt yaptırmalarını ve gerçekleştirilecek Büyük Genel Kurul'da üyelerin rızasıyla aidat bedelinin tespit edilmesinin adil olacağı çağrısında bulunmuştum. Ancak bu çağrım Birlik Merkez Yönetim Kurulu'nca maalesef dikkate dahi alınmamıştır. Hazırlanan yönetmelik kapsamında odaların kuruluşu gerçekleştirildi. İstanbul Odası'na kaydımı yaptırdım ve sonrasında İstanbul dördüncü İdare Mahkemesi'ne aidatla ilgili dava açtım. Bu dava reddedildi. Yani yazıldığı şekilde bu davayı kaybettin deniyor. Çünkü aidat bedelini İstanbul Odası değil, birlik yöneticileri yönetmelikle hazırladığından davanın muhatabı olan Danıştay'a açılması gerekiyordu. Bunu bir kez daha ifade edeyim. Büyük yalan haberiyle sektöre serbest edilen aidat davası Danıştay'da devam etmektedir.
Aidatla ilgili birlik tarafından yapılan savunmalara baktığımızda yüz üyeden oluşan odaların nasıl ayakta kalıp yaşayabileceğini gerekçe gösterdiklerini üzüntüyle görmekteyim. Sorgulamak gerekmiyor mu? Ben sorguluyor ve soruyorum. Neden yüz gözlükçü optisyenin faaliyette bulunduğu illerde odaların kuruluşu gerçekleştirildi? Cevap tabii ki hazır. beş bin yüz doksan üç sayılı kanunun geçici dördüncü maddesinin amir hükmüdür. Peki bu maddeyi kimler yazdı? İkinci sorum, meslek ve meslektaş mı yaşatılmalı yoksa odalar mı yaşamalı? Ayrıca yirmi beş Mayıs iki bin on dokuz tarihinden bugüne kadar geçen zaman dilimi içerisinde yönetmelikte iki kez revizyona gidilmiş olmasına rağmen aidatlar konusunda isyan eden üyelerin sesine kulak tıkanmış, hiçbir şekilde dikkate bile alınmamıştır. Şimdi esas sorulması gereken soruyu soruyor ve cevap bekliyorum. Üyelerden toplanan aidatların ne kadarı bina kiralarına, boya badanaya, masaya, koltuğa, sandalyeye, teknik donanıma, istihdam edilen elemanlara, grafik tasarıma, çiçeğe, böceğe harcanmıştır. Şekil toplumu olduk vesselam. İçerik ve nitelikse kesinlikle umurumuzda değil. Pandemi süreci tüm dünyayı ekonomik olarak etkilediği gibi ülkemizi de büyük ölçüde etkilemiştir. Sosyal, ekonomik ve psikolojik sıkıntıların yaşandığı bu süreçte en fazla etkilenen üyelerden toplanan otuz milyon Türk lirasının üst seviyede tasarruf yapılarak harcanması gerekmiyor mu? Bunun hesabı elbette sorulacak ve hesap da istenecektir. Şimdi müsaadenizle bugün içinde bulunduğumuz duruma gelelim. Anayasa Mahkemesi tarafından yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Geçici Merkez Yönetim Kurulu'nun hazırlamış olduğu yönetmelik, anayasaya aykırılığı sebebiyle yürürlükten kaldırılmıştır. beş bin yüz doksan üç sayılı kanunun ek bir maddesinin birinci fıkrası, geçici dört maddesinin üçüncü fıkrasının birinci cümlesi ve disipline ilişkin hükümlerin kıyasen uygulanmasının dışında kalan altmış altı kırk üç sayılı yasanın mali ve idari hükümleri yürürlükte olduğundan üyelerin bugün için ödemesi gereken aidatın tutarı seksen iki virgül seksen dokuz Türk lirasıdır. İptal edilmiş yönetmeliğin dokuz ay sonra yürürlüğe gireceği maskesi altına sığınarak usulsüz tespit edilmiş olan aidat bedellerinin talep edilmesi ve disipline ilişkin hükümlerin ısrarla uygulanmaya çalışılması en hafif tabiriyle üyelere karşı zulüm ve yönetim tarzı ise faşizmdir.
Daha önce de açıklamalarımda belirttiğim üzere tek başıma da kalsam, birlik ve oda yapılanmalarının minareyi çalan kılıfını hazırlar anlayışından uzak, anayasal düzen içerisinde meslektaşının hak ve hukukunu koruyan ve optisyenlik müesseselerinin beş bin yüz doksan üç kapsamında işleyiş şekline saygıyla hukuku zemine kavuşturulması mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. Hak, hukuk ve adalet ölçüsünde meslektaşlarıma tavsiyem, oda aidatlarınızı iki bin yirmi yılı için, yani daha doğrusu iki bin yirmi yılı aidatını da ödemeyenler için söylüyorum. iki bin yirmi yılı aidat için yetmiş üç lira, iki bin yirmi bir yılı aidatı için seksen iki T L olarak banka kanalıyla havale yaptırmalarıdır. Ve yapılacak havalelerde dekontlarına aidat altmış altı kırk üç Türk Eczacılar Birliği Kanunu'nun elli beşinci maddesi gereği yatırılmıştır şeklinde de bir ibare koydurulması son derece doğru olacaktır. Sosyal hukuk devletini ve kanunları savunan saygıdeğer adil birlik ve oda yöneticilerimiz üyelerine karşı başlatacakları yasal işlemleri bu doğrultuda başlatmalarını diliyorum. Saygıdeğer meslektaşlarım, ben iki bin yirmi aidatımı ve iki bin yirmi bir yılı aidatımı ödedim ve banka makbuzlarına da aynı ifadeleri koydurdum. Şimdi kısa da olsa sizle bir başka bir şeyi daha paylaşmak istiyorum. Bugün İstanbul odamızdan tarafıma gelen üç, beş, altı sayfalık bir gönderi diyelim. Ve burada da hakkında disiplin soruşturması açıldığını ve müsaadenizle odamıza gönderilmiş olan dilekçeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. <coughs> Abdullah Aydın'a disiplin soruşturması açıklaması talebi, açılması talebi. İlgi A, İstanbul dördüncü İdare Mahkemesi iki bin on dokuzda şu esas sayılı nolu kararı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkanlığı'na iki dokuz yirmi bir tarih beş yedi sayılı şikayet yazısı yedi dokuz iki bin yirmi tarihli aynı yazının Optisyenin Sesi web portalında kamuoyuna ifşası.
Gerek meslek odası ve birlik yasası çalışmaları öncesi gerek yasalaşması sonrası yaptığı girişimlerle meslek oda ve birliğimizin varlığını hedef alan Sayın Abdullah Aydın ve türevi bazı meslektaşlarımızın açtığı davalar için sadece meslek birliğimizin altı yüz bin T L civarında savunma harcaması yaptığını birinci olağan genel kurulumuzda katılan birlik başkanımızın konuşması esnasında üzülerek öğrendim. Bu yazı, bu dilekçe aşağı yukarı Büyük Yalan haberindeki geçen e, bütün oradaki yazışmalarla aynı. Aşağıda dilekçeyi kimin verdiğini silmişler. Çok da önemli değil. Saygıdeğer meslektaşlarım ve buradan İstanbul Odası yöneticilerine de sesleniyorum. Bu dilekçeyi veren kişiyi acaba kim disiplin soruşturmasına alacak? Bir insanın anayasal hakkı olan sorma, soruşturma, sorgulama hakkını elinden hiç kimse alamaz. Kimse alamaz. Bir kez daha söylüyorum. Hayırlısı olsun. Görelim. Gelişmelerin devamını sabırla bekliyorum. Burada vaktinizi çok fazla almak istemiyorum. Burada soruşturmacı var, bir, bir efendim yönetim kurulunun almış olduğu karar var, yazılan bir sürü yazılar var. Hesaplaşacağız, görüşeceğiz gelecekte. Hepinizi tekrar saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Sağlıkla kalın diyorum.